Selam, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber süper kahramanlara dönüşüp ve onların güçlerine sahip olduğumuz bir modu inceleyeceğiz. Öncelikle aşağıdan kanalıma like atarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen videoya başlayalım. Ee, burada üstte hemen modumuzu yükledik arkadaşlar. Eğer yorumlarda belirtirseniz modu nasıl yüklediğimi de göstertirim size. Ee, hemen şu yan taraf kaydırdığımızda şurada kitap kısmı var. Kitaba tıkladığımızda burada kıyafetlerimiz var. Ee, şimdi aşağı doğru inelim. Mesela Iron Man'i deneyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle zırhın parçalarını alıyoruz. Hemen şöyle giyelim. Giydiğimiz arkadaşlar zaten sol üstte gözüküyor. Böyle yürüme efektimiz falan da var. Ee, onun dışında C'ye basınca sanırım he, ateş ediyor sanırım. Mesela şuraya ateş edelim. Bunun gibi şöyle bir zırha bir de dıştan bakalım arkadaşlar. Şöyle. Ee, B'ye basınca arkadaşlar zırh çıkıyor üstümüzden. Yani şöyle dışarıdan bakabiliriz zırha ve arkasına doğru geldiğimizde tekrar ileri girmeye çalıştığımızda, pardon. Ha, önden çıkarttım ben zırhı, bir saniye. He pardon, tamam, sağ tıklayacağız, tamam. Sağ tıkladığımızda açılıyor. Şık diye içine girip tekrar zırhı kullanabiliyoruz. Hemen bir saniye. Hemen hayatta kalmaya girdim. Mesela aşağıda bizim iki kere yine basılınca uçabiliyoruz. He bu arada bakın Avengers binasındayız arkadaşlar. Haritayı da ona göre yükledim. Böyle uçabiliyoruz. Şöyle bir de dıştan bakın. Gayet güzel. Ee, hemen başka şeylere bakalım. Şunu hemen çıkart. Ee, bir flash falan var. Onlara bakmak istiyorum. Bir saniye. Ee, burada birçok Ant-Man var mesela. Dur ona da bakacağım. Evet giydim. Ee, J'ye basalım. Ha, C ve şu, evet. C ve mouse'un geri böyle tekerleğini çevirdiğimiz zaman ufalıyor. Bakalım şöyle dışarıdan bayağı ufak. Bakın yarım basamaktan biri ufak var. Yarım basamağın biri ufacı. Ama gücümüz normal karakter gücünde. Yani zıpladığımızda o kadar zıplıyor. Yine J'ye basıp büyüttüğümüzde yine büyüyor. Ve V'ye bastığımızda daha da büyük oluyor arkadaşlar. Ama yavaşlıyor bu sefer de karakter. Ee, onun dışında yine ufalı. Ya zaten Ant-Man'in çok bir numarası yok. Büyüyor, küçülüyor. O kadar.
Hemen şöyle büyüyelim. Sıradaki karaktere bakalım arkadaşlar. Ee, Kaptan Amerika var mı burası? Ve burada bu arada silahlar, o yaylar falan da var. Ama bunları bu şeyde bakmayacağız. Ee, Black Panther var. Black Panther'in gücü ne ki acaba? Evet, Black Panther'de e, bir tane özellik var sanırım. O da şeyimizi açıp kapatıyor. Tırnakları açıp kapatıyor. Bir de hızlı koşabiliyoruz. Aynen, çok hızlı koşabiliyor. Ee, hemen bunun zaten çok bir numarası yok. Şöyle daha böyle güzel olanlara geçmek istiyorum. Kaptan Amerika deneyelim bir de. Evet, Kaptan Amerika, Amerika hazır. Hmm, şimdi hemen şöyle bir bakalım. Bir bunda bir tuş var sanırsam ama tam çözemedim. Bunun tuş hangisi? Bir saniye çözüp geliyorum. Ee, tuş şeymiş. Şu soldaki alt tuşuymuş. Bastığımız zaman kalkan elimize alıyor. C'ye bastığımızda, dur bakayım, dur yanlış oldu. Ee, C'ye basıp fırlatabiliyoruz. Tabi geri geliyor mu? Sanırsam gelmiyor. Ee, zırh gitti. Ee, kalkan gitti. Hemen yeniden alıyorum. Dediğim gibi, dediğim gibi C'ye basıp, eğer C'ye basıp sağ klik atarsak önümüze kalkan oluyor. Eğer sol klik atarsak fırlatıyor ve kırabiliyor bir şeyler arkadaşlar. Hemen şöyle bak, bayağı güzel bu arada. Ee, sırtıma da takabiliyorum böyle. Alta bastığım zaman elime geri geliyor. Atabil-, atıp geri alabiliyorum da şöyle. on numara bir şey bence. Hemen böyle daha güzel karakterlere bakmak istiyorum. Daha böyle eğlenceli karakterler var çünkü. Flash falan vardı arkadaşlar. Deadpool'un ne özelliği var? Deadpool'un da sanırım çok bir özelliği yok. Silahları falan var diye hatırlıyorum. Hemen Deadpool'da giyelim. Yine alt tuşuna basıp aynen. Kılıçlarımız var. Sağ sol klik atabiliyoruz. Ee, alta basıp bu tabancalarımız var. Bunlar ateş ediyor mu? Evet, C-, C'ye basınca şarjör doluyor. Sanırım ateş etmiyor bunlar arkadaşlar. Bunlar sadece göstermelik sanırsam. Ayrıca ya da ayrıyetten silah modu yüklemem gerekiyor. Bunların çalışması için. Ee, hemen şunları da çıkartalım. Şimdi bu arada silahlar güzel duruyor he, karakterde. Ee, neyse. Şu daha güzel bir karakter arıyorum şu anda. Bilindik bir karakter. Ha, Shazam var mesela. Bu da güzel bir karakter diye hatırlıyorum. Hemen bunu da bir deneyelim. C'ye bastım hızlı koşuyor ve şu an yüksekten düşüyoruz. Vay, bayağı iyi bak. Hızlı koşma özelliği var sanırım bunda.
Sağ tık atınca da elektrik çarpıyor. Bayağı güzel. Bunu aslında bir karakter ya da hayvan üzerinde deneyebilir miyiz? Fazla dedim ki şöyle. Üf, tek atıyor tek. Oğlum çok iyi. Şöyle F beş basayım. Uçabiliyor da bu arada. E, tabii hayatta kalmaya geçmem gerekiyor onun için. Çok iyi. on numara bu arada bu karakter. E, şimdi başka karaktere geçelim. Batman var arkadaşlar. C'ye bastığımızda elimizde yine böyle değişik değişik silahlar var. Mesela buz atıyor. Çok efsane. E mesela burada bir hayvan olsa nasıl atacak? Kaç tane hayvan? E, bunlar bizim denekler. Bu e, şey atıyor arkadaşlar. Ben buna s-, çok hızlı yeniliyor burada. Çok iyi atıyor. Bak. Şu var ya, Batman'in attığı bir şey vardı arkadaşlar. Ondan atıyoruz. Bakın şuraya atayım bir tane boş. Şöyle saplanıyor. Bayağı hızlı gidiyor bu arada. Ok gibi, yay gibi. Zaten onun sesi çıkıyor. Ee, hemen diğer şeye bakalım. Böyle bir şey var. Bu ne? Gaz bombası gibi bir şey ama görüntü yok. Gizli gaz bombası. Bir zehir gibi bir şey galiba. Ee, onun dışında arkadaşlar bir, şu buz şeyini denemedik daha koyunların üstünde. Onun süresi dolmuştur aynen. Güzel vuruyor bu arada ya. Batman tek atıyor. Niye tek atıyor ki? Normalde tek elle öldüremezsin bunu. Her özel bir güç geliyor. Ee, L menüye basınca da bir silahımız var. O geliyor. Aa, bu Batman'in şey silahı değil mi? Binalara tırmandı. Evet o. Aynen, bu bayağı güzel arkadaşlar. Aşırı eğlenceli. Oğlum çok iyi lan. Daha Spider-Man var bir de, Spider-Man'de deneyeceğiz böyle binaları tırmanmayı. Oğlum çok iyi. Bakın bir de şöyle bakın. Neyse yere inelim. Uf, uçma özelliği de var. on numara karakter yine bu da. Ee, hemen şöyle diğer karakterimiz. Şu e, Flash'a bakın. Flash nerede bakayım. Mesela bu silah Batman dışında kimse kullanamıyor. Ee, Flash'ın ne özelliği var? V'ye basayım mesela. Zamanı yavaşlatabiliyoruz yani. Onun karakterler yavaş hareket ediyor. Onun dışında C'ye basınca Hızlı koşmayı aktif edebiliyoruz. Evet. Mesela burada yavaşlattığımızda diğer karakterler çok yavaş hareket ediyor. Mesela şuraya birkaç koyun koyalım. Mesela ben bunları çok hızlı bir şekilde vurabiliyorum. Bak öbürü düşmeden diğerini öldürüyorum arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Bu bayağı hızlı bu arada. Ee, bakayım başka daha güzel karakterler var mı? Şu demir adamın başka zırhları da vardı. Onlara da bakasım var bir son olarak. Ee, Spider-Man'de bir bakalım ama ondan önce. Spider-Man'in en güçlü kostümü hangisiydi ya? Şu muydu? Bir tanesinde aslında değişik değişik modlar vardı ateş etmek için. Onu arıyorum da arkadaşlar. Ee, hemen şunları da giyelim. Evet, Spider-Man'in bayağı bir özelliği var. Birkaç mesela şöyle e, farklı farklı bak böyle çoklu atış özelliği var. Gördünüz mü? Ee, onun dışında böyle atış özellikleri var. Bakayım koyunlara falan zarar verebiliyor mu? Evet. Evet. Bunda koyunlara zarar verebiliyor. Ee, diğerlerine bakasım var. Şu nasıl? Bu bir zarar vermiyor. Herhalde sabitlemek için. Üstüne yapışıyor. İlerlemesini engelliyor arkadaşlar. Yavaşlatıyor yani onu. Aynen yavaşlatıyor. Ee, hemen bakalım. Bir de şu var. Bu ne? Bu bir yere gidiyor ama bunu çözemedim. Değişik bir şey. Ee, şimdi buna bırakalım. Ee, hemen V'ye basalım. V normal yine şey gibi ateş yapıyor. Ee, hemen şöyle iç görünüşe geçeyim. Aynen bu duvarları tırmanmak için ama şeyden daha zor. Tutunmuyor çünkü. Aman aman düşme. Örümcek adamı kullanmak biraz zor. Öğrenmek gerekiyor. Ee, B'ye basınca B'ye basınca bir şey oluyor ama sanırsam bu duvara yapışmakla alakalı bir şey olabilir. Bir saniye merak ettim. V'ye basayım.
Yok, tam çözemedim. F ne işe yarıyor? F'de bu da zamanı yavaşlatabiliyor arkadaşlar. Aynen. Zamanı yavaşlatma özelliği var bunun da. Ee, bir de şey açabiliyoruz mesela. Durun bir. Yüksek bir yerden düşmek istiyorum şu an. Mesela şuradan düşelim. Bunda yine pelerin gibi bir şey var. Kostümünde. Zaten filmden de hatırlar, hatırlayanlar vardır. Ee, G'ye basınca böyle şey gibi uçuş süzülebiliyoruz yavaş da olsa. Hemen şu demir adamın da son bir zırhına bakmak istiyorum. Daha bir sürü karakter var ama hepsini deneyemiyoruz işte. Şimdi yine neyimiz var? Yine ateş edebiliyor. Burada Iron Man'in gücünü test etmedik. Iron Man yine tek atıyor. B'ye basınca yine zırh çıkıyor. Aynı özellikler var sanırsam. Yine zırhı girebiliyoruz. Ama bunun uçması on numara arkadaşlar. Oğlum çok iyi uçmuyor mu ama? Bak arkasına alev falan da çıkıyor. on numara uçuyor yani. Bir de shift'e basınca hızlı da uçuyor. Bak şimdi. on numara uçuyor. Vallahi on numara abi. on numara zırh. Şuna bak. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma like atarsanız sevinirim. Bugün sizlerle beraber Marvel'ın ve D C'nin süper kahraman modlarını inceledik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.